Herkese iyi günler arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sonuna kadar izliyorsunuzdur. Kerem Bürsin'e aşk sorusu karşısına gülen Bürsin, bir insanın sevgilisi oyuncu olunca bu tarz soruları cevaplaması çok zor oluyor diyerek Hande Erçel'e gönderme yaparken aşk değiş değişken ve kal kalıba sokmak doğru değil ifadelerini kullandığı, yaşının otuz beş olduğunu hatırlatan ünlü isim evlenmeyecek misin baskısı var, bu, ta, bu da toplumsal bir baskı unsur ama ben aşk keşfettiğimi düşünüyorum ve hala o keşfin içindeyim şeklinde konuştu. Kerem Bürsin'e e, Hande Erçel'le ne zaman evleneceği sorusuna ise e, ben her zaman düşünüyorum, güzel bir kadın karşıma çıktı diyerek söyledi. Her zaman e, hazır olmanızı söylüyorum dedi tüm hayranlarına. E, evlilik sürprizi yapabilirim diyerek e, yorumunda bulundu yakışıklı oyuncumuz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.